Hı hı.
KHK'lıyım. İşte Avrupa'ya geçtik. Sonra malumunuz rahmetli eşim Yunanistan'da vefat edince
Siz ondan önce mi geçmiştiniz? Nasıl olmuştu?
ben ondan önce geçmiştim.
Hı hı.
Almanya'ya değil mi direkt geçtiniz?
Aha. Evet.
Rahmetli eşiniz Yunanistan'a geçti.
Yunanistan'a. Yunanistan'a o işte orada 2018 yılında 29 Nisan'da vefat etti. Beyin kanamasından. Tabii kısaca oraya gireyim belki. Ya ben orada çaresizliğin ne demek olduğunu anladım yani o gece. Yani eşiniz binlerce kilometre uzaklıkta diyor ki işte diyor ben felç geçiriyorum diyor. Ben bunları yaşadım diyor. Ben artık geri dönmeyeceğim diyor. İşte çocuklar sana emanet diyor vesaire. Ve elinizden hiçbir şey gelmiyor. Ya nasıl bir durum?
Evet. Durup izliyorsunuz değil mi?
Yani izliyorsun işte arkada çırpınıyorsun orada. Arkadaşlara haber veriyorsunuz ya koşun gidin bak böyle bir durum var vesaire. Tabii hiç beklemediğiniz bir an yani beklemiyorsunuz.
Evet.
Yani sonrasında işte çocuklara gittik, getirdim. Döndükten sonra işte arkadaşlara şunu ifade ettim. Ya dedim ki artık bu saatten sonra yani ok yaydan çıktı.
Hı hı.
Yani bu mağduriyeti duyurma adına bana düşen ne varsa ben yapmaya hazırım dedim.
Hı hı.
Ondan sonra başladık işte Tenkil Müzesi'yle sağ olsun arkadaşlar o dönemde öyle bir teklifle gelmişlerdi.
Evet.
Ben de bir dönem katıldım onlara. Birlikte güzel sergiler de yaptık. Şimdi başka arkadaşlar devraldı. İnşallah onlar daha güzelini yapacaklar. Yani orada bir şey oldu işte o rahmetli eşimin vefat etmesi. Artık gemileri yaktık yani. Öyle tabir edeyim.